Şöyle. Giresun Tirebolu'dan mutlu günler sevgili arkadaşlar. Şu anda Giresun Tirebolu Yılgın mevkiindeyiz. <clears throat> Türk sinemasının ünlü bir ismi, değerli bir ismi bizlerle birlikte. Aynı zamanda hemşerim, kendi köyümüzün insanı Aydın Korkmaz da bizlerle birlikte. Bugün uzun bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikte olma adına Facebook üzerinden canlı yayın gerçekleştirmeye çalışacağım. Tabii sizlerin de yorumlarıyla birlikte Aydın Korkmaz abimi Facebook üzerinde canlı olarak takip edebileceksiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi yöneltebilirsiniz. Aydın abiyle birlikte de kısa kısa projelerimiz olacak. Minik minik toplantıları yaptık. Öyle değil mi Aydın abi?
Evet, doğrudur.
Hoş geldin Aydın abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Merhabalar.
Aydın abiyi görüyorsunuz.
Nasılsınız?
Türk sinemasının değerli bir ismi. Ekranlardan daha iyi tanıyabileceksiniz. İşte aynı yakışıklılığıyla birlikte bugün bizlerle birlikte olma adına.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Az önce Aydın abiyle birlikte 42'deydik. Birlikte çayımızı kahvemizi yudumladık. Yine sizlerle birlikte olma adına Facebook üzerinden canlı yayın gerçekleştirmeye çalıştık. Bugün neredeyiz biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Mavi ile yeşilin tam ortasında Yılgın mevkiindeyiz. Dolayısıyla burada hayat işte bu şekilde devam ediyor. Denizin de çarşaf gibi olduğunu söyleyebiliriz. Zaman zaman poyraz, rüzgar, karayel var ama tabii bu da buraya gelen vatandaşları da pek etkilemiş görünmüyor.
Evet.
Aydın abi, izleyiciler seni nasıl tanır? Biliyoruz biz yakından tanıdığımız için izleyicilerimiz de sizi tanımak istiyordur.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. İzleyicilerim beni
Kısa kendini tanıtırsan Aydın abi.
Tirebolu Giresun doğumluyum. Tirebolu Lisesi'ndeyken yarışmaya katıldım. Birinci oldum fotoroman yarışmasında. Bunu işte 3 tane fotoroman yaptıktan sonra sinema filmleri, diziler, reklamlar böyle takip etmeye başladı. Özcan Yıldırım, Mine Çayıroğlu, Kazım Kartal, Meral Zeren, Nilgün Saraylı gibi bütün ünlü sanatçı arkadaşlarımızla çalışma imkanı bulduk. İşte 150'ye yakın filmlerde rol aldık. Bazı filmlerde hemen hemen de başrole yakın oynadık. Ondan sonra Yaş geldikçe bırakmaya başladık ama inşallah bundan sonra tekrar devam edeceğiz inşallah.
Aydın abi, yeni projeleriniz var mı?
Var. Önümüzde projelerimiz var. İnşallah bundan sonra çalışmaya başlayacağız.
Değerli arkadaşlar, Aydın abiyle de inşallah yakında Mavi Karadeniz Tv ekranlarında konuğum olacak.
İnşallah.
Onunla birlikte orada kısa söyleşilerle birlikte sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Aydın abi, denize gireceksin herhalde.
Evet, <laughs> aynen öyle. Evet.
Tirebolu'ya ne zaman geldin en son?
Tirebolu'ya en son bir cenaze için gelmiştim. Çok tabii iyi bir şey değildi ama bu sene işte bayram için ve düğünümüz vardı, onun için geldim.
Aydın abi, Nuri Alço'yla da oynadınız mı?
Evet.
Gerçi biz biliyoruz ama bizleri izleyen değerli arkadaşlar, onlar aydınlanması.
Evet. Nuri Bey'le Meçhule Gidenler dizisinde, Karımı Gördünüz Mü filminde ve birçok filmlerde rol aldık. Birlikte çalışma imkanı bulduk. Evet.
Teşekkür ediyorum Aydın abi.
Estağfurullah, rica ederim.
Renk kattın yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Aydın abim çok mütevazı bir abimiz.
Sağ olasın. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Aynı zamanda da aynı köydeniz.
Ben de evet.
Dolayısıyla artık Giresun'un insanı bayağı bir ivme kazandı bu konuda Aydın abi.
Ya. Evet.
Hani oyunculuk konusunda, sunuculuk konusunda, sanatçılık konusunda. Biliyorsunuz bu pazar günü de
Evet.
gündüz saat 11'de nerede olacağız? Aksu Karagöl Keşkek Yaylası'nda olacağız.
Yaylasında, evet.
Mavi Karadeniz Tv ekranlarında da canlı olarak değerli izleyicilerimizin de karşısında olacağız.
İnşallah.
Bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz var. Kısa kısa okuyalım Aydın abi.
Evet, iyi olur.
Sevil Çayan, Yasemin Murat, Bayram Kahveci bizleri izliyor Yağlıdere'den. Fidai Şen yine bizleri izleyenler.
Sağ olsunlar.
Yusuf Ceveci. Değerli arkadaşlar, belki ulaşamadığımız insanlar var. Buradan canlı yayın aracılığıyla da tüm Müslümanların da Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle birlikte kutluyoruz Aydın abimle birlikte.
Evet. Tüm Müslümanların Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Aydın abi, sizin birader de aynı zamanda sinema oyuncusu. Siz ikiz kardeşsiniz.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Size hatta Gökhan neydi o?
Serdar Gök.
Serdar Gökhan'a çok benzerliğiyle ön planda.
Serdar Görkan'a, evet.
Tuğrul Meteer gibi isimlerle. Ahu Tuğba'yla da oynadınız değil mi?
Evet, Ahu Tuğba'yla da iki filmde birden.
Meral Zeren'le de oynadınız.
Hepsiyle, evet, evet.
Serpil.
Serpil Çakmaklı, Sibel Barış.
Onunla oynadınız mı? Sibel Barış'la oynadınız.
Sibel Barış'la, evet.
İşte Yine Fatih Demirtaş bizleri izliyor. Hasan Yayında kardeşimiz, o da bizleri izliyor. Emin Arpacık, Mehmet Dursun bizleri izleyenler arasında. Erdoğan Kara bizleri izliyorlar.
Erdoğan Kara, evet arkadaşımız, evet güzel. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza saygılarımızı iletiyoruz.
Aydın abi neredeyiz biz şu anda?
Şu an biz ne burası, Yılgın mıydı? Burası Yılgın'dayız şu an.
Tirebolu Yılgın mevkiindeyiz.
Yılgın'da Tirebolu.
Yerimizi de tam söylemeyelim, bizi bulmasınlar burada. <laughs> Bulsunlar.
<laughs> Bulsun da sıkıntı yok canım.
Bulsunlar mı?
Ha, bulsun da sıkıntı yok.
İşte Aydın abimiz çok mütevazı bir kişiliğiyle, kimliğiyle ön planda olan bir isimler. Bizim de aynı zamanda yöremizin değerli bir ismi. Tabii bizim Karadeniz'in insanı genelde hep mütevazı oluyor Aydın abi. Gerçi siz İstanbul'da yetiştiğiniz için, orada kaldığınız için en büyük hasreti sizler çekiyorsunuz.
Mütevazı, güleç yüzlü, tatlı dilli. Yani doğru söylüyorsun.
Haliyle buranın, bu coğrafyanın kıymetini sizler daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Haliyle bu da sizin için bir artı oluyor.
Artı.
Buranın ne kadar önemli olduğunu da.
Bizim için mesela yaz gelse de gitsek de dört gözle baktığımız bir yer, canım memleketimiz, cennet memleketimiz. Ya kıymetini bilmek gerekiyor. Yani gerçekten burası çok güzel bir şey yani.
Aydın abi bizim programları da izliyor musun?
Evet, izliyorum.
Nasıl, beğeniyor musun? Bir sinema oyuncusu olarak, bu işte tecrübeli bir isim olarak nasıl buluyorsunuz?
Çok beğeniyorum. Çok güzel. Çok başarılı buluyorum. Biraz daha seni. Çok başarılı buluyorum.
Teşekkür ediyorum değerli abim. Evet, bizleri yine izleyen değerli arkadaşlar Nurcan Yılmaz, Serdar Durmuş Amerika'dan bizleri izliyor. Sinem Koç yine bizleri izleyenler arasında. Pelin Karagülmez, Bulancaklı hemşerim, bizleri izleyenler arasında. Yine Aydın abi denizde yüzeceksin bugün.
Evet.
Denizde sanki rüzgarın etkisiyle birlikte biraz deniz ters tarafa doğru akım yapıyor ama izleyicilere de şunu söylemek istiyorum.
Akıntı var. Evet, akıntı var.
Son 4-5 senedir denizde bir rip akıntısı var.
Evet.
Haliyle boğulma vakalarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz zaman zaman.
Evet.
Doğru mu Aydın abi?
Doğrudur. Evet. Çok kötü bir olay.
Bu nedenle fazla açılmamanızı, hatta rüzgarlı havalarda denize girmemeniz konusunda sizleri bir kez daha uyarmak istedim. Çünkü hayat çok kısa. Dolayısıyla can insana bir defa geliyor. İki defa gelmediği için bir defa gelen bu güzel hayatın değerini bilmek gerekiyor. Ona göre kendimizi ayarlamamız gerekiyor. Doğru mu Aydın abi?
Evet. Doğrudur. Girmek, özellikle girmek isteyenler için de fazla açılmamak şartıyla.
Evet.
Fazla açılmamak şartıyla güzeldir.
Evet.
Ha, bu güneşli havanın da kıymetini bilsinler.
Çünkü biz hepimiz hepimiziz, biriz.
Evet. Evet.
Hep birlikte bu hayatı en güzel şekilde yaşamaya çalışalım değerli arkadaşlar.
Evet.
Çünkü Karadeniz biliyorsunuz hırçın dalgalarıyla birlikte acımıyor. Ama Cenab-ı Allah'ın da şöyle bir hikmeti var. Bizleri denizden soğutmuyor. Ne yapıyor? Balık veriyor. Can alıyor belki ama balık da veriyor. Bir şekilde deniz kendisini sevdirebiliyor. Ama yine de çok dikkatli olmak gerekiyor. Aydın abi.
Evet. Birimiz, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz.
Evet. Yine hepimiz hepimiz olalım.
Tabii hepimiz hepimiz de doğru söylüyorsun.
O yüzden Aydın abim de sağ olsun. Bugün Aydın abimle uzun bir aranın ardından birlikte olduk, buluştuk.
Evet.
Güzel bir sohbetin ardından Aydın abiyi de denize bırakacağım. Denizle Aydın abiyi baş başa bırakacağız. <laughs> Karadeniz'in o mavilikleriyle yeşilin arasında olan plajında Aydın abiyi denize doğru göndereceğiz.
Doğrudur.
Evet değerli arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizleri takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aydın abi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun.
Aydın abim işte
Herkese saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu, huzurlu, güzel bir bayram diliyorum. İnşallah bir dahaki bayramda görüşmek dileğiyle. Hep mutlu olun, hep mutlu kalın.
Hepinizin bayramını candan kutluyorum.
Hoşça kalın.